Acun Ilıcalı takımı Hull City'de kiralık olarak forma giyen Dimitrios Pelkas'ın sakatlığı nedeniyle 3 ay sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City şampiyon hızlı bir giriş yaptıktan sonra üst üste kötü sonuçlar alarak küme düşme potasına gerilemişti. Fenerbahçe'den İngiliz ekibine kiralanan Dimitrios Pelkas için Acun Ilıcalı'dan sakatlık açıklaması geldi. Hull City kulübünün sahibi Acun Ilıcalı özel röportajda takımı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Acun Ilıcalı Pelkas'ın sakatlığı nedeniyle 3 ay sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Ilıcalı, ligde hak ettiğimiz yerde değiliz. Sezon başında 13 sakatımız vardı. Şu anda sadece 4-5 kaldı. Watford maçının başında Pelkas sakatlandı. Kendisi 3 ay sahalardan uzak kalacak. Kaliteli bir takımımız, harika taraftar kitlemiz var. Tek ihtiyacımız olan sakat oyuncularımızın geri dönmesi dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.